Senle sabahlıyorum. Yana yakıla yine utana sıkıla, her gece ağlıyorum. Resmine bakıp ona dokuna dokuna, senle sabahlıyorum. Yana yakıla yine utana sıkıla, her gece ağlıyorum. Resmine bakıp ona dokuna dokuna, senle sabahlıyorum.
Senin her gece ağlamanı ister miyiz Zeynep?
Ay, <laughs> hiç kimse ağlamasın inşallah.
Yani böyle bir şey olur mu? Bir de e, bir şey söyleyeyim.
Hiç kimse.
Adilcevaz'da görüyorsun yüz yirmi yaş falan var. Orada insanlar ölüm için de ağlamıyorlar.
Ben oraya gidiyorum.
Yani böyle... <laughs>
<laughs> Orada bol bol yaşarız demek ki.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Çok mersi.
Size telefonlar geldi. Ee, ve o telefonları da arkadaşlarımız şimdi <clears throat> bağlayacaklar. Ee, ve evet, çok enteresan. Ee, size Diyarbakır'dan bir telefon var. Cem Nalçacı arıyor. Cem Nalçacı ile bu kameradan konuşacaksınız.
Evet.
Ama önce ben bir merhaba diyeyim.
Tamam efendim.
Cem Bey merhaba.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler. Diyarbakır'da havalar nasıl? Böyle e, İstanbul'da yağmur vesaire muhtemelen sıcaktır.
Valla Diyarbakır herhalde doğası gereği hep böyle sıcak sıcak. Ee, şu an böyle yirmi yirmi beş derece civarı bir herhalde.
E, güzel. Gömlekte dolaşıyorsunuz yani. Ben e, bu vesileyle e, Diyarbakır'daki tüm izleyicilerimize e, buradan sevgiler gönderiyorum.
Evet, evet.
Ama sizden bir ricam var. Şimdi Sayın Başkan'la konuşurken televizyonunuzun sesini kısın çünkü yankı yapıyor ve ses bize e, dönüyor. Ben sizi Cem Bey, e, Sayın Başkan'la baş başa bırakıyorum.
Tamam, özür diliyorum.
Buyurun.
Cem Bey merhaba.
Merhabalar başkanım, nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim Cem Bey.
Ee, başkanım ben size yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, size buradan e, bir tavsiyede veya bir e, öneride bulunmak istiyorum. Adilcevaz'ı e, tabii ki böyle ulusal kanallarda sizin dile getirmeniz, anlatmanız bizim için daha güzel. En yetkili ağızdan bunu dinlemek daha iyi. Ee, ancak ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki Adilcevaz turizm açısından biraz daha iyi yerlere gelebilir. Bununla ilgili de e, işte Adilcevaz'a kamp alanları e, ve şunu söyleyeyim, e, daha iyi bir otel, yani gelecek turistlerin daha iyi ağırlanması ve daha iyi oralarda işte tarihi yerleri gezmeleri için bu tür şeylerin olması gerekiyor e, diye düş- düşünüyorum.
Evet.
E, sizin bununla ilgili var mı ileriye yönelik bir çalışmalarınız?
Ha, teşekkür ediyoruz Cem Bey. Gerçekten bahsettiğiniz konular ilçemiz için, bir turizm beldesi için <clears throat> pardon, önemli bir konular, önemli bir eksikliklerimiz. Son yıllarda onları gidermek için elimizden gelen çalışmaları başlattık. Özellikle e, sahilde bulunan belediyemize ait elli yataklı e, güzel bir binamızı biz öğretmen evine sırf bu insanlarımıza hizmet etsin diye tahsis ettik. Ve ayrıca özel sektör olarak da E, lüks bir, güzel bir otel inşaatı başlamış. E, yakın bir zamanda inşallah faaliyete geçer. Dolayısıyla bu insanlarımıza hizmet etmiş olur. E, ilçemiz için bahsettiğiniz konular önemli. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Cem Bey, çok teşekkür ediyoruz aradığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Siz e, Diyarbakır'dasınız ama Adilcevazlı mısınız?
Ee, evet, Adilcevazlıyım.
Adilcevazlısınız, Diyarbakır'da görev yapıyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, e, ne işle uğraşıyorsunuz?
Ee, özel bir şirkette çalışıyorum burada.
Özel bir şirkette çalışıyorsunuz.
Evet.
Evet, peki e, ilçeniz için bu e, güzel dileklerinizden dolayı buyurun.
Bir şey daha söyleyeceğim e, izninizle. E, başkanımızı böyle ulusal kanallarda daha çok görmek istiyoruz.
Estağfurullah. Buyurun.
Ki bizim için daha iyi. Yaz sezonu da geliyor. E, bu arada e, Zeynep Hanım da orada. Başkanım belki iletmiştir kendilerine. E, Sevgi ve Kardeşlik Şöleni'ne veya Ceviz Festivali'ne ben kendisini e, davet etmek istiyorum buradan.
İnşallah, çok teşekkürler.
Peki, teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Ee, Avrupa'da yedi gün Türkiye'yi tanıtmaya devam edecek.
Ben teşekkür ediyorum. E,
Dolayısıyla e, Anadolu'da Adilcevaz'dan başladık. Anadolu meşalesini oradan başlattık. Akdeniz kıyılarından gelip ve e, biz de elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Teşekkür ediyoruz. Hemen ikinci bir telefon var Ankara'dan e, Mehmet Galip Bozkaya. Görüyorsunuz başkanım. E, Almanya, Norveç, Fransa vesaire derken Ankara, Diyarbakır, e, bütün Türkiye'de izliyor ve Mehmet Galip Bozkaya'ya buradan merhaba diyorum.
Evet efendim. Evet.
Merhaba başkanım.
Hemen başkanla konuşmak istiyor Mehmet Galip Bozkaya. Evet, e,
Nasılsınız?
Pardon, pardon.
buyurun.
Nasılsınız Galip Bey, iyi misiniz?
İyiyim başkanım. Tanıdınız mı? Ben Me- Mehmet Galip Bozkaya.
Ta
Diyaliz hastasıyım.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Allah şifa versin. Tanıyorum.
Mehmet Bozkaya'nın oğlu.
Yakinen biliyorum. Ta tanıdım. Tanıdım.
Evet, bir sorunuz var mı e, Sayın Başkan'a? Bu arada televizyonunuzun sesini kısın lütfen.
Başkanımdan benim ricam, benim başkanımdan ricam, ben diyaliz hastasıyım da Adilcevaz'a çok geldiğim zaman Tatvan'a, Bitlis'e gidiyorum. Bir diyaliz mümkünse.
Diyaliz merkezi. Buradan ben e, şöyle öyle bir önemli şey söylediniz ki gerçekten çok önemli.
Evet.
E, çok sayıda böbrek hastası e, var ve biz buradan e, sesleniyoruz Avrupa'daki iş adamlarımıza da, Adilcevazlı olanlar, e, özellikle onlara sesleniyoruz.
Evet.
Gelin Adilcevaz'da bir diyaliz merkezi e, hep birlikte kurulsun diye bir çağrıda bulunuyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
E, sizi de oradan arayabilirler rahatlıkla. Zaten internet sitesinden Adilcevaz diye Google'da e, yazdığımız zaman karşımıza çıkıyor.
Var. Evet. Evet.
Sizin yanıtınızı alalım.
Evet. Ee, Galip Bey çok geçmiş olsun. Ee, bu dileğiniz Fatih Bey ilgili yerlere iletti.
Sağ olun.
Ee, bunun neticesini inşallah alırız. Bizler de e, devletimizin değişik kurumlarına, ilgili yerlere bu sorunlarınızı ileteceğiz. İlgileneceğim. Ee, çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun diyorum.
E, geçmiş olsun e, Mehmet Galip Bey.
Sağ ol başkanım.
Evet.
Ahlat da var. Benim girdiğim makine yok.
Anladım.
Ben e, post şey gidiyor, H C V'ye giriyorum. H C V pozitif makinesine giriyorum. Onun için ta, Tatvan'a gidiyorum. Tatvan'da da bir buçuk, bir saat sürüyor adılcağıza. Tansiyonumuz düşüyor, bilmem ne oluyor.
Evet, bu sorununuzu böylece almış olduk. Size tekrar geç, geçmiş olsun diyoruz. Ee, sağlıklar ve şifalar diliyoruz. Ee, aradığınız için de teşekkürler Sayın Başkan. Bu çok önemli çünkü e, böbrek hastaları da e, tatile geliyorlar doğal olarak.
Evet. Evet. Evet.
E, dolayısıyla buradan da çağrıda da bulunduk. Yani siz ilçe için çok önemli şeyler yaptınız ama e, biraz böyle dış yardımlar da gerekiyor. Böyle bir sorunun e, hakikaten çözümlenmesi lazım diye düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Peki.
İhtiyaç.
E, ihtiyaç buradan da e, bunu iletmiş olduk. olduk. Sevgili izleyiciler, Avrupa'da yedi günün sürprizleri var. Biliyorsunuz Euro iki bin e, ürünleri var ve taraftar ürünleri. E, bunların dağıtımını yapacağız. E, bir en az on kişiye e, buradan e, ürün hediye edeceğiz. Tabii ki Bagdat'la e, ortak kampanyası Avrupa'da yedi günün yedi günlük mutfak ihtiyacı kolisi. O da gelecek ilerleyen dakikalarda. Ve e, Avrupa'da yedi günde ilerleyen dakikalarda e, Thai Kickbox e, Dünya Şampiyonları burada olacaklar. yirmi dokuz Mart Cumartesi A T V Avrupa'da yayınlanacak Dünya Şampiyonası öncesinde Avrupa'da yedi günde. Dolayısıyla yine A T V'de sizlerle birlikte olacak. Kısa bir aradan sonra efendim.
Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgesi Bagdat'ın sunduğu.